Bugün küpe seçimine kadar hepsini o yaptı.
Peki sen bugün bir ara ağladın mı? Bir şey mi oldu?
Ağladım.
Emre seni tesel ne oldu? Niye ağladın?
Dedim Ben dün kötü aldım ya. Şimdi gene...
Ha, sen ağlayarak çıktın alışverişe. Emre de seni teselli etti ve kombinle yardımcı oldu.
Aynen.
Hakikaten çok centilmence ve çok güzel yürekli Emre'nin hareketi. Aferin Emre ya.
Bravo Emre.
Böyle kal.
Tam değil mi?
Hiç öyle lafını falan da yapmıyor yani.
Çok tatlı.
Gerçekten iyi.
Bak bugün mesela Ayşegül de daha sakin, Daha kendinde e, ve daha şık bence.
Kibar.
Bugüne kadar geldiğin yine en çok yakışan kıyafetlerden biri olduğunu düşünüyorum. E, Gold'la evet o mor kadife neden olmasın. Bir dön bakayım kendi etrafında. Sen sonuçta izlemeye gidiyorsun. Burada beni bir tek rahatsız eden senin saçların. Ağlıyor musun?
Ya o şeyi yapamadım.
Niye
Öyle gün içinde de öyleydim.
Ne oldu? Söyle bakayım niye ağlıyorsun?
Yok bir sıkıntı yok ya.
Ay canım ne oldu ya?
Duygulandı.
Söylesene.
Duygulandım ben. Hem Emre'den dolayı da duygulandım. Hem de e, e, sabahtan da öyle duyguluydum öyle yani.
Ne yapsın, iki gündür alışveriş arkadaşı ya ödül alıyor diye duygulandı.
Yok, Emre'nin bugün paylaşımı da onu herhalde biraz şey.
Emre de gerçekten iyi bir insan. Hani onun yaptığı şeylerden dolayı da etkilendim biraz yani. Biraz daha duygusallaştım. Hani ister istemez bak çantanı ver ben götüreyim demesi bile yetiyor yani insana.
Ya. Ya aşkım benim.
Ne kadar ihtiyacımız var değil mi böyle inceliklere?
Yani küçük inceliklere gerçekten iyi.
kadınlar olarak. Gerçekten çok ihtiyacımız var.
Ben senin şuranı biliyorum.
Yani bunu bir çantayı taşımak ya da bir şeyi tutmak e, kapris ya da şey değil, erkeklik, yani tutmamak erkeklik değil, Tam tersi.
Kızı nereye kızı?
Burada esas insan gösteriyor. Emre'cim seni alkışlıyorum.
Bravo.
Bravo sana.
Emre bravo kardeşim.
Gerçekten bravo. Ee, zaten o beyefendi duruşunu çok seviyoruz. Sen normalde oyunculuk yapıyorsun değil mi zaten?
Evet, tiyatro oyuncusuyum.
Tiyatro oyuncususun. Bugün de ödül alıyorsun. Ben seni çok beğendim kombinle.
Teşekkür
Söyleyecek hiçbir şeyim yok. Eleştirecek bir şeyim yok. Gayet iyisin. Ben bugün seni de beğendim. Ee, saçlarını bir tek dediği gibi saçlar buradan yoluk yoluk duruyor çünkü. Yani düzgün iyi bir fön yok. Senin saç kalitende biraz şey var ya.
Topla, sürekli topluyorum ya, salayım yapayım dedim bir şeyler ama
Hayatım işte salmasaydın, salmayaydın iyiydi o saçı. Salınca böyle ne olmuş biliyorsun?
Tamam, Ben.
böyle süpürge gibi duruyor yani. Bu şu kıyafetin üstüne olmaz. Tamam
Yürü be Ayşegül, sal yap be. Ne oldu? Kim tutar seni? Sal yap. Ama
Denizliliyim sal yat demiş Ivana diye bir şair. Nasılsın?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
Sağ ol. Sen nasılsın Emre?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz, gayet iyiyiz.
Samim yapayım.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlarım beğenebilirler ama ben burada bu kıyafette o çantayı kesinlikle gözümü alıyor. İstemiyorum. Ayakkabını kabul ederim gold ama çantayı gold olarak şu anda istemiyorum. Onu ya kendi renginden ya da nude yapsaydın. Kıyafet sana saçılmış. Saçılmış ne demek ya? Yakışmış. Saçlarını şöyle söylediler. Şöyle al, kaldır elini, kaldır. Kaldır o boynun falan da uzasın çocuğum. Kaldıramıyor elini. Geleceğim şimdi oraya. Kaldır şöyle yap yukarı.
Bir toka ile.
Şöyle arkadan top.
Bak bir anda nasıl değişiyorsun.
Toka yok mu kafanda bir tane? Gözler de ağlamalı ağlamalı.
Yani.
Dur bakayım.
Evet.
Ya bugün ağlamalıyım ben.
Benim kafamda varsa <laughs> benim de olsun.
Sprey var mı orada?
Kemal geldi.
Evet. Sen zaten yanında asistandın.
Yok, toka yok. Bende var mıdır?
Spreyle krepe tarağı var mı?
Ay bende de bir tane toka yok mu ya?
Sprey krepe tarağı toka getirin yapayım ben. Oturduğunda ama şimdi değil.
Dur dur. Ben şimdi şuradan en azından taktım şu şeyi, kendi tokamı çıkardım.
Evet.
Tabii tabii yani zaten
Benim saçım
Dağınık
belli oldu.
yiyecek. Bana bir tane toka.
toplayacaksın. Evet, hatta daha bir böyle yukarı tercih ederim.
Tamam öyle şimdi. Ya onu şu an o kadar yapamam.
Evet.
Temiz.
Spreylemiş onu.
Temiz görünüyor.
Evet, sana <laughs> geliyorum.
Ben Kemal değilim pardon. <laughs> Bu kadar.
Onun yanında hep kestin çocukların abuk subuk saçlarını, neyse. Pardon, çok güzel kesmiştin. Evet, sana geliyorum.
Seninkini keseceğim.
Bir yanıma gelebilir misin lütfen? Şöyle yapsaydın papyonun daha ortaya çıkardı. Şu kanatları şöyle yapsaydın. Bu tip gömlekleri ben böyle kullanılmasını çok seviyorum.
Evet. Çok güzel oldu.
Evet, yerine geç çocuğum.
Çok hoşum.
Şimdi tabii bu gene bunlar üstüne konuşmayacağım.
Geliyorum.
Gülşah'ım konuşabilir. Bu ceket sana göre kol boyundan dolayı küçük. Ama smokin olduğu için smokinlerde her zaman çocuklar kol düğmesiyle birlikte manşeti çıkarmak durumundayız. O zaman bunu çok rahat önlüyoruz diye düşünüyorum. Hoş görünüyorsun. Şu konuda da tebrik ediyorum. Arkadaşlarım söylediler ama ben tebrik etmek istiyorum. İçindeki yeleği yanındaki alışveriş arkadaşına, daha doğrusu bu gece gideceğin yerdeki arkadaşına benzetmen çok hoşuma gitti. Bu konuda da kutluyorum çocuğum seni.
Teşekkür ederim hocam.
Dayılık çok güzel bir şey. Ben onu yaşadım. Nurlar içinde yatsın dayıcığım.
Amin hocam, sağ olun.
Hala da yaşıyorum canım yeğenlerimle. Evet Gülşah'ım.
Evet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sen Ayşegül gel buraya otur bir. Ben o sırada Emre'ye yorumumu yapayım. Geç Ayşegül oraya otur.
Saçını halledecek Gülşah.
O saçların çünkü sen böyle az yoluk yoluk yapmışsın.
Geldi mi toka ile şey?
Çünkü ben yolacağım <laughs> birazdan. Hiç olmamış yani. Yok yok şöyle koyacağım.
Üstünü don şey yapmış. Oraları şey takmak lazım. Aa güzel yapmışım kız. Arkadan iyi duruyor.
Aa, iyi de bu, bu ne?
Onları ben bilerek, bak bende de var ondan böyle.
Kendini hemen beğenir.
Beğenirim. Allah'ıma bin şükürler olsun. Çok iyi saç yaparım.
Şimdi Emre'cim öncelikle sana geleyim. Ha bak buradan da toplamış ha. Bak bir numaralar falan, bu gözler şöyle çekik olsun diye değil mi?
Göz yüzü çektirmiş.
Şimdi Emre, ben geçen gün hanginiz giymiştiniz bilmiyorum. Ama bordo sizin yaşınızda. Kaç yaşındasın Emre?
yirmi altı yaşındayım.
yirmi altı. Yani ben bordo ve bu renklerdeki renkleri, yani takımları, renklerdeki diyorum, takımları çok sevmiyorum. Sevmediğim için de sizin yaşınızdakiler için e, çok yakıştıramıyorum. Ha sana yakışmış, sen çok gayet fiziği düzgün ve de gayet hoş bir çocuksun.
Teşekkür ederim.
Ancak dediğim gibi ben seni siyah bir smokinle görmek isterdim. O da hani şey olmazdı, emin ol. Hani e, garantici bir durumun olmazdı.
Ben seni yani genel olarak sizin yaşlarınızdaki hiçbir arkadaşınızı öyle görmek istemezdim. Demin tabii ki ben böyle bir espri yaptım yani yanlış anlama, tabii hepimizin hayatında acıları var. Ona bakarsan ee, tabii çok bizim de aile bağlarımız çok kuvvetli. Ama bak Erhan da anneciğini kazada kaybetti. Yani hepimizin hayatta acıları var tabii ki.
Var tabii ki.
Tabii ki.
Tabii ki hayat acısız ama güzel.
Onun için- Evet bu arada hemen geliyorum senin kombinine. Tatlım ben seni beğendim ama rengini sevemedim.
Ben de sadece uyum olsun diye. Çok benim rengim değil. Çok ben de beğenmiyorum. Uyum olsun diye tercih ettim.
Vallahi güzel yaptın.
Evet Kemal Doğulu ayağımıza geldi. <laughs> Diyordu ya öyle.
Gülşah ben artık kuaföre gitmem.
Aa tatlım seni de yaparım saçlarını seve seve.
İstiyorum.
Ben bundan sonra yapamadığım zaman size geliyormuşum.
Valla şahane oldu.
Git de bak seni nasıl kovalıyor yukarı.
Gel aşkım.
O bir kere, o bir kere al o çantacığını da.
Biraz yamuk oldu ama ha. Hadi bakalım geçebilirsin.
Yok, çok güzel.
Ayşegül rahat çıkası yok oradan.
Vallahi ben burada otursaydım iyiydi.
İki günde böyle kullanır şimdi.
Ayşegül bizi de
Ayşegül'cüğüm yarın böyle gelmek yok.
Tamam.
Ne yapayım öyle iki dakika.
Yıkamaz yatar.
Gülşah'cığım benim modeli daha moderndi. Ben dağınık yapmıştım. Bir daha topuzlarımı bozma bak daha modern.
Ayol kızın saçı zaten tiftik tiftik duruyor diye götürelim dedik onu ne yapalım.
çok efendi oldu.
Hadi kart bitecek.
İlla bu sefer bir şey yapacak.
Hadi puanlamalar.
Evet puanlamalara geçelim.
Puan.
Önce Ivana başlıyor.
Evet. Ayşegül.
Teşekkürler.
Üç.
Teşekkürler.
Denizlilim. Üç.
Teşekkür ederim.
Benden de üç. Ben bir tek çantanı bu kadar bağıran bir gold değil. Çünkü kadife zaten parlak bir kumaş olduğu için mesela gold da çok yakışır ama oksitli bir gold isterdim.
Evet.
Eski, eskimiş bir şey isterdim. Çünkü kadifenin dokusu da odur ya. O kadar.
Tamam.
Üç.
Teşekkür ederim.
Emre. Sana da dört.
Teşekkür ederim.
Beş.
Teşekkürler.
Gülşah ne kadar rengine haklı olarak laf söylediyse de ben benzetmenizden dolayı, bu çabadan dolayı sana beş veriyorum.
Teşekkür ederim.
Ben ne kadar haklı olarak söylesem de Uğurkan abinin sözünün üstüne söz etmek istemezdim ama dört.
Teşekkür ederim.
Evet.